Herkese merhaba. Bu akşamki konumuz finansal anlamda iyimserlik. Genel olarak ülkemize ve dünyaya baktığımızda kendimizi kapkaranlık bir dönemde yaşıyormuş gibi hissedebiliriz. Bu gayet olağan. Borsa dalgalanıyor, siyasi kutuplaşmalar, pandemiler, yangınlar, acılar büyüyor. Ve bu belirsizlikler geleceğimizi ve özgüven algımızı yavaş yavaş yitirmemize neden oluyor. Gelecekten korkuyoruz. Hareket etmekten korkuyoruz. Paramızı harcamaktan korkuyoruz. Çalışmaktan korkuyoruz. Bir gün çalışamamaktan korkuyoruz. Ama gerçek şu ki tarih boyunca her dönem kendi zorluklarıyla birlikte geldi. Bu zorluklar bir kısım insanı içinden çıkılmaz bir çaresizliğe sürüklerken bir kısım insan da bu sıkıntılardan büyük zenginlikler oluşturdu. Peki nasıl oluyor da bir takım insanlar bu zorluklara rağmen zenginleşebiliyor? Peki nasıl oluyor da bazı insanlar bu zorlukların içinde bile zenginleşebiliyor? Yani kimi insanlar kışın donarken diğer insanlar snowboard yapmayı öğreniyor. Ya da kışı aileleriyle ateşin başında sohbet ederek geçiriyor. Aslında temelde neden biliyor musunuz? Çünkü bu kışın kalıcı olmadığını biliyor. Tüm kışlar gibi bu kışın da bir gün biteceğini biliyor. Tıpkı zorlukların da geçici olduğunu bilmesi gibi. Başarılı insanlar özünde zorluklar karşısında iyimserliklerini kaybetmeyenlerdir. Bu insanlar dünyaya daha geniş bir perspektiften bakarlar, fırsatları fark ederler ve otomatik olarak zenginleşirler. Yani iyimserliği, yani geniş perspektiften bakmayı, yani sorunlarla özdeşleşmemeyi bir finansal başarı stratejisi olarak kullanırlar. Yani iyimserliği zenginleşme yolunda çok önemli bir silah olarak kullanırlar. Öncelikle temelde tek bir işe ve tek bir gelir akışına mahkum olmamaları gerektiğini bilirler. Bu çok önemlidir. Bu kişiler olası iş kayıpları, ödenecek borçları ya da olabilecek ekonomik durgunluklar karşısında hazırlıklı olabilmek için mutlaka çoklu gelir akışlarına ihtiyaçları olduğunu bilirler. Ve bütün hayat mottolarını bu sisteme göre planlarlar. Bana bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum demeyin. Elinizde internet var. Eğer internetiniz varsa dünyadaki bütün fırsatlara erişiminiz var demektir. Günümüz teknoloji sayesinde artık para kazanmak ve fırsatları bulabilmek gerçekten çok kolay.
Bugün merak ettiğiniz her şeyi yapay zekaya sorabilirsiniz. Ondan size yol göstermesini isteyebilirsiniz. Ondan referans kaynaklar bulabilirsiniz. Ondan iş planınızı yapmanızı isteyebilirsiniz. Ondan maliyetlerinizi kontrol etmesini isteyebilirsiniz. Birçok çevrim içi araç var. Birçok uygulama var. Bir şeyin nasıl yapıldığını bulmak artık inanılmaz derecede kolay. Yeter ki kafanıza koyun ve deyin ki ben tek bir gelir akışına mahkum olmamalıyım. Zengin bir hayat yaşamak istiyorsam, dünyanın bu belirsizliğinden, sorunlarından en az düzeyde etkilenmek istiyorsam, işime yani tek bir gelir akışına olan bağımlılığımı ortadan kaldırmak zorundayım. Aslına bakarsanız eğer interneti ve teknolojiyi kullanabiliyorsanız zenginlik artık sadece büyük iş sahiplerinin değil, bunu doğru kullanabilen herkesin ulaşabileceği bir hedef. O yüzden dünyaya iyimserlikle bakmayı öğrenmeniz lazım. Beyninizdeki bu olumsuz sis bulutunu egale edebilmeniz lazım. Bunun için de gelir çeşitliliğinizi sağlamanız lazım. Eğer dünyayı olumlu bir mercekle görmeyi seçerseniz bu sefer fırsatları kaçırmazsınız. Ancak o zaman zorlukların içindeki fırsatları görebilirsiniz. Unutmayın, başarılı insanlar sorunlardan kaçmaz. Sorunları fırsata çevirir.